Kök içindeki sayının derecesi ile kökün derecesi eşit ise bu sayı kök dışına çıkabilir. Bundan bahsetmiştik. Mesela yirmi yedi sayısı. yirmi yedi sayısı arkadaşlar üçün üçüncü kuvvetidir. Ve yirmi yedi sayısını siz küp kök yani üçüncü dereceden kökün içerisine koyarsanız şu şekilde üçün üçüncü kuvvetine dönüşüp şu üç ile şu üç aynı olduğunda hangi sayı üç hangi sayının hangi ifadenin üstündeyse o ifade olduğu gibi dışarı çıkar ve eşittir üç olur. Sonrasında arkadaşlar mesela dördüncü kuvvetten on altıyı almış. on altı dördüncü kuvvetten. dördüncü kuvvetten on altı ikinin dördüncü kuvveti değil midir on altı? Evet. dördüncü derece yani dört kök bu dört kök iki üzeri dört yapar. dörtler giderse sadece iki kalır. Aynı ifade olduğu için. Peki hocam aynı ifade olmasa? Burasına bakalım. Dereceleri aynı olmasa. Nasıl yapacağız o zaman? Ona bakalım. Mesela olur ki elli olsun. Ve kökün derecesi iki olsun. Hiçbir şey yazmasak iki demekti. Unutmayın. elli hemen şurada, hatta şurada. Çarpanlarını ayırıyoruz. elli ikiye böldük yirmi beş. yirmi beşi ikiye böldük bölünmüyor. üçe böldük tam bölünmüyor. beşe böldük beş kaldı ve beşi de beşe böldüğümüzde bir kaldı. Güzel. O zaman elli yerine şöyle yazabiliriz. Artık mutlak değer şey, kök içerisinde çarpma işlemleri istediğimiz kadar yapabiliriz. Aynı kökün içerisinde. Bu şekilde oldu. Ve burada görüyorum ki beş iki kere var. Yani beşin ikinci kuvveti şeklinde yazılabilir. Yani elli dediğimiz şey, kök elli dediğimiz şey aslında kök içinde, karekök içinde iki çarpı beşin ikinci kuvveti. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Burada kökün derecesi kaç? Hiçbir şey olmadığı için iki. İçeride kök derecesi iki olan var mı? Evet. Hangisi? beş. O zaman beş kendini dışarı atar ve dışarıya beş kök iki olarak çıkar. İşte kök iki, hocam iki niye çıkamadı? Çünkü ikinin üstünde iki yok. Hani iki ile çarpılmamış. Bundan dolayı bu şekilde dışarı çıktı ve bunun cevabı beş kök iki olur. Hani öğrenip öğrenmediğinle ilgili şöyle bir şey vereyim. Daha çok örnek çözmek isterdim ama sorulara geçeceğiz. Sorularda onları anlatacağım size. Kökün derecesi ile kök içindeki sayının derecesi aynı olsa bile kök içindeki sayılar çarpım durumda değil ise sayılar kök dışına çıkamaz. Mesela sen e, kökün içerisinde ikinin kuvveti olsun. Diyelim ki ikinin ikinci kuvveti var ve beşin ikinci kuvveti var. Normal şartlarda ikinin ikinci kuvveti dışarıya kendini atardı. iki olarak dışarıya atardı. beşin ikinci kuvveti beş olarak atardı. Fakat Arada toplama çıkarma olduğu zaman bu iş olmaz. Çünkü neden? Toplama çıkarma ne demekti? Terimleri birbirinden ayırırdı, hatırladınız mı? Biz size bununla ilgili tornavida örneğini vermiştik. Tornavidalara benzer bunlar demiştik. Ve iki parçayı birbirine birleştirir. Ya da iki parçayı birbirinden ayırır. Bunun için diyoruz ki bir tek ifade olması lazım. Burada iki ifade var. İkisinin birden çıkması da mümkün değil. Bundan dolayı bunu dışarıya çıkaramıyoruz. Bir özellikten bahsetmek istiyorum sana. Kök dışındaki kök ile çarpım durumunda olan sayılar, mesela bir kök sayı, köklü sayımız olsun ve bu sayımız atıyorum üç olsun. Ve dışarıda da beş var. Şimdi bu beşi de ben kökün içerisine koyacaksam mantığım nedir? Bu beş nasıl olarak dışarı, ne olarak dışarı çıkmıştır? Bu beş şu şekilde, eğer ki kökün derecesi iki ise bu beşin dışarıya çıkabilmesi için içeride beşin ikinci kuvvetinin olması lazım. Mantık buydu değil mi? beşin ikinci kuvveti olursa kökün içine çıkar. Aynı şeyi burada yapıyoruz. Diyoruz ki eğer ki ben bu dışarıdaki ifadeyi kökün içerisine koymak istersem bunu kökün derecesini üstüne alarak yaparım. Yani şöyle üç yazıyorum. beş için de kökün derecesini üst olarak yazarım. beşin ikinci kuvveti. İşte böyle. Ve böyle olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Kökün içine girmiş oluyor beş sayısı. Kökün dışına çıkartmanın tersi aslında. Yani çok zor bir şey değil. E, tersinden yapıyorduk. <coughs> Çok pardon, derecesi eşit ise, yani üstü sayılar eşit ise bu dışarıya çıkıyordu. beş olarak çıkardı. Aynı şey. Köklü sayılarda kökün derecesi ve kök içerisindeki sayı aynı olduğu durumlarda toplama çıkarma işlemi yapılabilir. Aksi durumlarda toplama çıkarma yapılamaz. Mesela üç diyelim ve kökün derecesi iki olsun ve içeride de beş olsun. Artı beş diyelim, kökün derecesi yine iki olsun ve dış içinde yine beş olsun ama içinde yine beş olmak zorunda. İçindeki yedi olsa olmaz. Sen bunu toplarken aynı ifadeye yıldız diyebilirsin. Bu birinci yıldız, bu da ikinci yıldız. Toplamda üç yıldız, beş yıldız da burada sekiz yıldız olur diye düşünüp ne yıldız demiştin? Kök beşti. O zaman sekiz kök beş şeklinde yapabilirsin. Yani demek istediğim şey aynı ifadeleri toplayabilirsin. Fakat birisinin derecesi iki, diğerinin derecesi üç ise bunları toplayamazsın. İçerideki sayılar aynı olsa bile. Birinin derecesi iki, yedi, diğerinin derecesi iki ama içindeki sayı altı ise yine toplama işleme, toplama çıkarma yapılamaz arkadaşlar. Biraz evvel söylediğimizde paralel düşünün. Mesela kök otuz iki.
ve kök yetmiş iki ve kök elliyi toplamak istedim ve toplayıp çıkarmak istedim daha doğrusu. Şimdi ilk etapta bakıyorum ki hepsinin derecesi iki. Bunlar da normal şartlarda içleri aynı olursa toplama çıkarma yapılabilir. Fakat içine giriyorum, kökün içine girdiğimde bakıyorum ki aa, içleri aynı değil. Peki aynı olabilir mi? Aynıya çevrilebilir mi? Bakalım. otuz iki dediğimiz şey on altı çarpı ikidir. yetmiş iki dediğimiz şey otuz altı çarpı ikidir. elli dediğimiz şey yirmi beş çarpı ikidir. on altı dediğimiz şey dördün ikinci kuvvetidir. otuz altı dediğimiz şey altının ikinci kuvvetidir. Ve yirmi beş dediğimiz şey beşin ikinci kuvvetidir. O zaman bunu düzenlersek otuz, kök otuz iki için şöyle diyebiliriz. dördün ikinci kuvveti çarpı iki. Kök yetmiş iki için de şöyle diyebiliriz. altının ikinci kuvveti çarpı iki. Kök elli için de şöyle diyebiliriz. beşin ikinci kuvveti çarpı iki. Şimdi arkadaşım dördün ikinci kuvveti kökün derecesi de iki ise dışarıya dört olarak çıkar. dört kök iki oldu. altının ikinci kuvveti kökün derecesi de iki ise bu dışarıya altı olarak çıkar. altı kök iki olur. beşin ikinci kuvveti kökün derecesi iki ise o zaman bu da kendi beş olarak dışarıya atar ve beş kök iki olur. Kök içerisindeki sayılar ve dereceler aynı olduğunda artık toplayabiliriz. dört kök iki, altı kök iki, on kök iki yapar ve buradan beş kök iki çıkarırsak beş kök iki yapar. Gördünüz, birbirinin şekline çevirebildik. Eğer köklerin dereceleri aynıysa, yani diyelim birisi kök iki, yani karekök ya da karekök diyelim, evet karekök içerisinde üç. Diğeri de yine karekök içerisinde yedi ise ve bunlar çarpım yapılacaksa, çarpım söz konusuysa, çarpım yapılınca aynı derecede kök olunca biz istersek aynı kökün içerisine alıp üç ile yediyi çarpıyormuş gibi yapabiliriz ve bu da e, karekök yirmi bir yapar. Böyle bir şey söz konusu, böyle bir şey mümkün. Aynı şekilde bunun bölmesi de söz konusu. Mesela arkadaşlar diyelim birisi e, bölmeyi de farklı bir renkle yapayım. Mesela kırmızı bir renkle yapayım. Diyelim birisi küp kök olsun bu sefer. Küp kök yani küp kök beş olsun ya da elli iki olsun. Diğeri de küp kök e, elli ikiye bölünen bir sayı olsun. Mesela iki. Ve biz bunları birbirine böleceksek kökün derecesi yine aynı olmak zorunda bunda. Aynı kökün içerisine alırız. Küp kök içerisinde elli iki bölü iki yapabiliriz. Böyle bir şey mümkün yani arkadaşlar. Köklü sayılarda yapılan işlemlerin sonunda rasyonel ifadelerin paydasında köklü ifade bırakılmaz.
Eğer paydada köklü ifade varsa bu ifade rasyonel hale getirilir. Payda rasyonel hale yapmak için eşleniğiyle çarpılır. Eşlenik paydayı rasyonel yapan ifadedir arkadaşlar. Şimdi gençler diyelim ki A bölü B. Biz burada payda eşitleme yapıyorduk değil mi? Evet. Öyle bir sayı oluyor ki mesela bu A bölü kök üç oluyor. A herhangi bir sayı ama altta kök üç var. Bu tarz şeylerde matematik diyor ki A kök üçü yani e, kök üçü paydada bırakma. Ne yapacağım? Kök üçten kurtarmaya çalış. Yani kök üç ile çarp, çarp. Yani paydayı genişlet yani. Paydayı genişletiyoruz ya da kesir genişlet. Kök üç ile genişlettiğimiz zaman yukarısı A kök üç oluyor ve aşağısı da kök üç ile kök üçün çarpımından kaynaklı olarak kökler gider ve ne oluyor? üç oluyor. Böylelikle A kök üç bölü üç oluyor. Yani sen cevapta A kök üç buldun diyelim ve diyelim ki A şıkkı A kök üç, B şıkkı da A kök üç bölü üç. Sen A kök üç buldun cevabını yaptın. A kök üç oley A dedin ve gittin. Halbuki cevap B olur. Çünkü böyle bir şey söz konusu olamaz arkadaşım. Payda, payda da hiçbir zaman rasyonel ifade kalmaz. Yan tarafta da görüyorsunuz eşleniklerini görüyorsunuz. Mesela kök ikinin eşleniği kök beş. Kök beşin eşleniği şey kök iki. Kök beşin eşleniği kök beş. Peki kök beş eksi kök üçün eşleniği ne olur? Kök üç artı kök beş artı kök üç. Bu nasıl böyle oluyor? Bunu çarpanlara ayırma konusunda daha net anlayacaksınız. Onun için şu an sadece üstün körü geçiyorum ve ilgili konuda ya da ilgili, ilgili soruda çok daha net anlatacağım ben size bunu. Kök üç mesela şey dört artı kök üç, burada da dört eksi kök üç olmuş. Bu neden böyle oluyor? Bir tane örnek yapayım ya. Hani içim el vermiyor. Geçecektim de içim el vermedi. Bir tane örnek yapalım. Şu mesela dört artı kök üç. Diyelim bir x bulduk ve x'in paydasında dört artı kök üç var. Ve biz de bunu eşleniğiyle çarpmak istiyoruz. Eşleniğiyle çarpmak istersek şöyle yaparız arkadaşlar. dört eksi kök üçte çarparız. Bunun sebebine geleceğim. Niye dört eksi kök üçte çarpıyoruz da hocam? dört artı kök üçte çarpmıyoruz. Mesela kök ikiyi kök iki ile çarptık. Kök beşi kök beş ile çarptık. Ama dört artı kök üçü neden dört eksi kök üçte çarpıyoruz? Hadi gelin ona göre, onu görelim. dört eksi kök üç x'e çarpılırsa tek tek çarpacağız. X çarpı, ben bunu tek tek uğraşmayayım diye dört eksi kök üç yapıyorum. Aşağıda da dört artı kök üç çarpı dört eksi kök üç olacak. dört eksi kök üç olacak. Bu çarpanları ayırmaya geçtiğinizde bu olayın cuk diye oturduğunu göreceksiniz. Yukarısını yapabilirsiniz, dağıtabilirsiniz. dört ile x çarparsınız, dört x eksi x kök üç olur mesela. Bu çok önemli değil. Yukarısı beni ilgilendirmiyor. Benim için önemli olan aşağıda. Çünkü aşağıda rasyonel kısmın e, paydasında kesinlikle köklü ifade kalmasını istiyorum. Bu durumda dört ile dördü çarpıyorum. dört çarpı dört. dört ile eksi kök üçü çarpıyorum. Eksi dört kök üç.
Kök üç ile dördü çarpıyorum. Artı dört kök üç. Kök üç ile eksi kök üçü çarpıyorum. Eksi kök üç çarpı kök üç olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar olayı incelediğinizde eksi dört kök üç ile artı dört kök üç birbirini götürdü. Ve burada ne kaldı? on altı. Kök üç ile kök üçün çarpımı nedir? üç. Eksi olunca eksi üç. on altı eksi üç yani on üçe dönüştü. Ne olursa olsun, isterse beş olsun, isterse üç olsun, isterse on beş olsun. Yeter ki köklü ifade olmasın. Ve böylelikle kökten kurtardık. Ve bu işin cevabı, sorunun cevabı da dört x eksi x kök üç bölü on üç ya da x çarpı dört kök üç bölü dört eksi kök üç bölü on üç olabilir. Tabi bu faraza bir cevaptı. Çünkü biz böyle bir soru yok. Biz sadece olabilirliğini denedik. Bununla ilgili sorular zaten gelecek. Videolar e, akan e, seride gelecek arkadaşım. Arkadaşlar köklü ifadelerle ilgili size anlatacağım son özelliğe gelelim. Ondalıklı sayılar kök dışına çıkarken rasyonel sayı olarak yazılıp çıkarılırlar. Mesela mutlak değer, mutlak değer diyorum, kök içerisinde sıfır nokta yirmi beş ve biz bunu mutlak, e, mutlak değer dedim yine, kök dışına çıkarmak istiyorsak şu şekilde çıkaracağız. Rasyonel bir ifadeye dönüştürüp çıkaracağız. Rasyonel ifade neydi hatırlayın. E, sıfır nokta yirmi beş rasyonel ifadeye çevirirsek üstte aynen yazıyoruz yirmi beş. Aşağı geçtiğimizde virgülde önce bir yazıyoruz. Sonra virgülden sonra kaç basamak varsa birin yanına o kadar sıfır atıyoruz. Ne oldu? yirmi beş bölü yüz. Ve bu durumda yirmi beş bölü yüzü şu şekilde yazabiliriz. yirmi beş bölü yüz. Bunun özelliğini anlatmıştım size bu videoda. Böylelikle yirmi beş sayısı beşin karesi olduğu için, hatta direkt öyle yazalım. Bir adım daha uzatalım. beşin karesi. yüz sayısı da onun karesi olduğu için bunlar kendilerini dışarı atar. beşin karesi kendini beş olarak atar. yüzün karesi de kendini on olarak atar. Ve bu da beş bölü on yani sıfır nokta beş sayısını elde ederiz arkadaşlar bu durumda. Ha, hocam ben bunu şu şekilde yazabilirdim aslında. sıfır nokta beş çarpı sıfır nokta beş çarpı bu da sıfır nokta beşin karesiydi ve kök dışını bu şekilde çıkartabilirdim. Eğer net olarak yapabiliyorsan güzel çıkar. Ama bu türlü e, işini kolaylaştırmak istiyorsan bu şekilde gitmen, gitmeni tavsiye ederiz. Evet arkadaşım, köklü sayılar, köklü ifadelerle ilgili giriş kısmımız burası. on üçüncü bölümün giriş kısmı bu kadar. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.